Merhaba arkadaşlar. Bu videoda da size bu görmüş olduğunuz çiçeğin yapımını göstereceğim. Şöyle göstereyim, renk renk değişik motiflerle yaptığım koltuk şalıma bunları da eklemek istedim ben. Aynı anda da sizlerle paylaşmak istedim. Sizler de benim gibi böyle renk renk bir battaniye hazırlıyorsanız karışık motiflerden oluşan bu çiçeklerden de yapmanızı tavsiye ederim. Oldukça kolay ve gösterişli duran bir model. Bunda sadece arkadaşlar çiçeğin yapımını göstereceğim. Zaten şu kenar trabzanları diğer bir önceki videolarımızda bizim çiçek motifi falan diye yaptığımız videolarda orada bu kenarlarının nasıl yapıldığını göstermiştim. O yüzden şimdi sizlerle sadece bu çiçeği yapacağız. İlk başta biraz karışık gibi gelebilir fakat kolay. Sizin de gördüğünüz gibi böyle renk renk yapıp güzel bir battaniye ortaya çıkarabilirsiniz. İsterseniz böyle iç kısmındaki yeri renkli yapıp, ben şununla bunda öyle yaptım. Diğerlerinde yine normal kendi rengiyle devam ettim. İsterseniz siz de bu şekilde çalışabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde düz şekilde de hani dışında kullandığınız rengi içinde de kullanabilirsiniz. Ben öyle arada bir değişiklik yapmak istedim. Ben başladım arkadaşlar. on altı tane üçlü trabzan yaptım sihirli halka içerisine. Aynı aynı yere batıyorum. Şöyle şunları iteyim biraz. Bakın aynı trabzan içine üç tane zincir çektim, yukarı çıktım. Tığımın başına bir doladım. Aynı trabzanın içine batıp burada bir üçlü trabzan yapıyorum. Yani şöyle V şeklinde yine görüntüler yapacağız. Zemin hazırlayacağız yapraklarımız için. İki tane zincir çektim. iki atladım. Şu araya şöyle yakın yapayım. İki tane zincirimi çektim. Aynı yere üçlü trabzan yapıyorum.
İki tane zincirimi çektim yine aralarda. Bakın şu iki tanenin arasına batıp üçlü trabzan yapıp ilk sıramızı hep bu şekilde devam edeceğiz. Aynı yere batıyorum. Üçlü trabzan yaptım. Hep bu şekilde sekiz tane zemin hazırlayacağız yapraklarımız için. Tekrar aralarda iki zincir çekip alttaki iki trabzanı bırakıp iki ile üçün arasına batıyoruz ve tekrar aynı yere batıp böyle V şeklinde bir görüntü elde ediyoruz. Toplamda bu şekilde sekiz tane yuva yapıp gelelim arkadaşlar. Evet, toplamda sekiz tane bu şekilde zemin hazırladık. Ve şu ilk yaptığımızın içerisine batarak ilmek kaydırmayla şu trabzanımızın dibine geleceğiz arkadaşlar. Daha sonra üç tane zincir çekip yukarı çıktım. Buranın içine ilk başta iki tane, yani şu zincir çekip yukarı çıktığımızla beraber iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. Daha sonra şu V kısmında olan yere altı ya da yedi tane üçlü trabzan yapıyoruz. Şu ikiliden hariç başta iki tane yaptık ya, ondakinden hariç yani. Şimdi orada benim dört oldu. beş, altı. Tabi bu sayıyı daha fazla da yapabilirsiniz. Şimdi diğer şurada bizim hani V şeklinde biz şimdi burayı yaptık. Geri dönüp bu tarafını yapacağız. Bakın. Şurada. Burada görülüyor zaten. Buranın içerisine tekrardan altı tane üçlü trabzan yapıyoruz.
üç oldu. dört, beş ve altı. Şimdi arkadaşlar başta iki tane çekmiştik ya, hani iki tane üçlü trabzan yapmıştık. Onları bırakıp bu ikisinin ilk ikilinin arasından, yani şuradan bir ilmek kaydırmayla şu arkadaki yere geçiyoruz. Buraya dört tane üçlü trabzan yapacağız. üç de yapabiliriz. Ben biraz büyük dursun diye dörtlü yaptım. Yani şunlarda dörtlü çalıştım. üç oldu. dört. Şimdi üç tane zincir çekiyoruz. Yani buraya bir kiprik yapacağız. Tekrar dört tane üçlü trabzan yapıyoruz buraya. üç. Evet, üç olmuş ve dört. Şimdi arkadaşlar ikinci yerimize geldik. Yani şöyle parmağımdan çıkarıp göstereyim. Bakın ilk yaprağımızın yeri oluştu zaten. Şimdi buraya doğru devam etmeyeceğiz. Buradan devam edip böyle gidip buraya yine şu dörtlü, yani kiprikli çalıştığımız kısmı buraya çalışacağız. Buraya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu aradaki yeri atlayacağız. Ondan sonra bize lazım. Buraya yine altı tane yapıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Motifimizi şöyle çevirip diğer taraftan devam ediyoruz. Tekrar altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın ikinci yaprağımız da oluşmuş oldu. Şimdi şu arada bir bakın şöyle bir boşluğumuz var arada. Buradan şöyle ilmek kaydırmayla geçip bu şu yere geliyoruz. Yani şuraya tekrardan kiprikli kısmı çalışacağız. Şöyle de göstereyim ben size. Bakın. Yani şurayı çalışacağız tekrardan, şu arada kalan kısmı. dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. üç tane zincir çektim. Şu ilmeklerimin zaten belli arkadaşlar. Buradan batıp ilmek kaydırıp kipriğimi de yapmış oluyorum. Tekrardan dört tane üçlü trabzan yapacağız oraya. iki oldu. üç. Bu da dört. Şimdi yine arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. Buraya devam etmiyoruz da şuraya geçiyoruz. Böyle gidip buraya yine kiprik çalışıyoruz. Yani buraya yapacağız şimdi sıradaki işlemimizi. Tığımızın başını dolayıp buraya geçip altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. dört, beş ve altı. Motifimizi şöyle çevirip buradaki kalan yerden devam ediyoruz.
Burada bir ilmek kaydırıp tekrar yani şuradaki yere gelmiş oluyoruz. Burada dört dört çalışıp kiprik yapıyoruz. Bakın bu şekilde de yapraklarımız ve çiçeğimiz oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bir tane daha göstereyim. Sonra ben devam edip çiçeğimi bitirip geleceğim. Burada dört çalıştım, bir kiprik yaptım. Tekrardan dört tane üçlü trabzan yaparak devam ediyorum. üç oldu, bu da dört. Şimdi tekrar göstereyim arkadaşlar. Buradan devam etmiyoruz da, yani şuradan devam etmeyeceğiz. Buradan devam edeceğiz. Geleceğiz, burayı dolduracağız. Daha sonra şuraya. İlk etapta bakıldığı zaman biraz karışık gibi görülebilir ama kolay bir yapımı var arkadaşlar çiçeğin. Ve o tarz battaniyelerde, yani karışık motiflerle oluşan battaniyelerde de bu çiçek ayrı bir hava katıyor. Hep aynı motifleri yapmaktansa arkadaşlar farklı farklı motifleri yapmak bana daha cazip geliyor. İki oldu. Şimdi bakın diğer tarafını dolduruyorum. beş oldu. Bu da altı. Bir ilmek kaydırmayla buraya geçiyorum. Burada dört tane üçlü trabzan yapıyorum.
üç zincir çekiyorum. Kipriğimi oluşturup devam ediyorum. Tekrardan dört tane, üç oldu, dört. Böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Bakın şurada son olarak bir kez daha anlatayım. Bu kipriklerimizi yaptık. Buradaki üçlü trabzanımıza altı tane üçlü trabzan çalışacağız. Şuraya atlayıp buraya altı tane üçlü trabzan çalışıp buraya altı tane üçlü trabzan çalışıp bir ilmek kaydırmayla buraya geçip dört dörtlü olarak, yani şu kiprik kısmını yapacağız. dört tane üçlü trabzan yapıp kiprik yapıp dört tane yine üçlü trabzan yapacağız. Ben bu çiçeğimin geri kalan kısmını tamamlayayım geleyim. Evet, ben son yaprağımı da yaptım geldim arkadaşlar. Şurada ilk başladığım yerler, yeri size göstermek için orayı bıraktım. Yani toplamda yedi tane bu yapraklardan yapıp sekizinciyi birlikte yapalım diye bıraktım. Yine arkadaşlar buraya, yani V şeklinde yaptığım kısmı altı bir tarafa altı bir tarafa üçlü trabzan yaparak geldim. Yine burada ilmek kaydırmayla geçiyorum buraya. Hani ilk etapta iki tane üçlü yapmıştık ya, üçlü trabzan, orası bura. Burada iki tane yapacağız arkadaşlar. Zaten başlangıçta iki tane üçlü trabzan yapmıştık. Yani zincir çekip yukarı çıktığımızla beraber iki tane yapıp bırakmıştık. Ve buradaki ilk yaptığımızın içerisinden geçirip ilmek kaydırmayla çiçeğimizi bitirmiş oluyoruz. Yani sonda iki tane yapıyoruz şu dörtlü grubu. Zaten iki tanesini çiçeği ilk yaptığımız zaman yapmıştık. O yüzden orada iki tane çalıştık. Şimdi bunu arkaya çekiyorum ben. Size şu yaprak veyahut da trabzan yapacağınız yerleri göstereceğim. Ben oraları <clears throat> detaylı göstermeyeceğim. Zaten bu trabzanlar daha önceki <clears throat> pardon yaptığım motiflerin trabzanlarıyla aynı, herhangi bir farklılık yok. Oralı hani ilk defa yapacak olan arkadaşlar o videolara bakarak yapabilirler. Şöyle göstereyim arkadaşlar arkasını. Şunları keseyim. Bakın şimdi. Motifinizin arkasını çevirip bu yapraklar arasındaki kalan kısımlara, yani şuraya, şuraya, burası doğru yaptıysanız, eğer tarif ettiğim şekilde devam ettiyseniz çiçeğinizi bu şekilde yapraklarınızın arasında boş kalan zincir kısımları var arkadaşlar. Bakın şurada. Şurada görülüyor zaten. Şurada, şurada, burada. Toplamda sekiz tane bu şekilde boş kalan kısım var. Siz oralardan buradaki gibi trabzanlar yaparak köşe oluşturacaksınız. Bu köşe yapması da zaten arkadaşlar diğer videolarımda battaniye motifi bir, iki diye paylaştığım videolarda mevcut bunların nasıl yaptığım. Bunu hiç bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Zaten bilen arkadaşlarım yapacaktır. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi tamamlamış olacağız. Yapan arkadaşlara kolay gelsin. İzleyen arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmanızı öneririm. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.